Yeniden Beyza canlı yayına hoş geldin.
Üç yıl içerisinde iki defa motorunun bozulması normal mi?
Kesinlikle hayır. Ben sıfırı niye alıyorum? Rahat rahat binip kullanmak için.
Hmm.
Bindiremek dışında sıfır araç alınıyor ancak alınan o aracın motoru iki defa arıza veriyor ve ikisinde de motor değiştiriliyor.
Çar. Şan. Ba.
İşte düşünülmesi güç bir olay bir kişinin başına geldi.
Çarşamba. yirmi altı.
Mahkemenin yolunu tuttu ve Yargıtay'dan emsal bir karar çıktı.
yedi.
yüz yetmiş altı bin euro ödedi. iki bin on altı yılında vali sıfır otomobil aldı. Bütün bakımlarını da yetkili serviste yaptırdı. Ama üç yıl sonra araç seyir halindeyken motoru arızalandı.
Hadi canlı yayına gelin arkadaşlar hadi.
Mantık dışı bir olay yani. Arabanın kullanımına da bağlı. Çok hor kullanırsan ama genelde olmaması lazım.
Yetkili servise götürülen
Ya beni seviyorlarmış gördün mü?
gün motor yenilenmiş bir şekilde
Hayranımmış. Anne.
İyi işte oğlum.
sahibine teslim edildi.
He?
Ancak üç gün sonra aynı otomobil aynı hatayı yeniden verdi.
Evet güzel.
Baba benim birisi yazdı.
Böylece sürücü yeniden yetkili servisin
Ben senin hayranınım, çok seviyorum seni yazdı.
seksen dört bin kazanan aracı
Dalga mı geçiyorsun dedim. Yok dedi, yemin ederim dedi.
Ne oğlum?
ancak iki gün sonra itirazı şirket otomobil için sahibi sıfır araç
Birisi bana seni seni çok seviyorum abi dedi. Senin hayranınım dedi. Ee, dalga mı geçiyorsun dedim. Yok dedi. Yemin ederim ki dedi.
Arıza için yetkili servise müracaat etmişse tüketici ürünün yenisini alma hakkına sahip.
Başınıza böyle bir şey gelse ne yapardınız?
Avukata verirdim, davalık olurduk. Başımız ağrırdı. Talep ederdim tabii ki ama yapı hukuki yollarını arardım.
Bir daha almıyorum. Almam yani. Şikayette bulunur. Almam böyle bir araç bir daha.
Şirket sıfır araç talebini reddetti. altı ayda beş gün kullanabildiği otomobili için sahibi mahkemenin yolunu tuttu.
Burada önemli olan bu işlemin yetkili servis aracılığıyla yapılması, servis tutanaklarının muhafaza etmesi.
Arkadaşlar demek ki canlı yayın e, tablet kapandı kendi kendine.
Hani bir kere dersin ya kaza teknik bir hata olur.
Ben de yeniden açtım.
İkincisi varsa demek ki o aracın içinde bir sorun var.
Şirket araçta üretim hatasından kaynaklı ayıbın olmadığını savundu. Ancak mahkeme aynı görüşte değildi. Otomobilin orijinal halini kaybettiğini, davacının beklediği faydayı sağlayamadığı vurgulandı.
Bakayım kanala abone olmuşlar.
Aracın ayıpsız misliyle değiştirilmesine hükmedildi.
Şuradan bakarız ya.
Temyiz incelemesi yapan Yargıtay da kararı hukuka uygun bularak onadı.
Hmm, seksen dört.
Firmalar genellikle bu konuda negatif yaklaşsalar da sonuçta tüketici hakem heyetleri yönetmelik ve yasanın açık hükmü karşısında tüketiciye ürünün iadesiyle
İyi.
Ne olmuş arabaya hocam?
ilgili karar veriyorlar.
Adam sıfır araba almış.
Ee?
Geliri saklamak boşanma nedeni sayıldı.
iki bin on altıda.
Ha.
Yargıtay maddi gelir ve gideri
Hadi arkadaşlar hadi hadi.
Arabanın motoru bozulmuş iki sefer.
isteyen kocayı ağır kusurlu buldu ve
İki sefer.
Ha, ara, arıza, arızalanmış.
çift'i boşadı. Peki emsal niteliğinde olan bu karar için sokaktaki
Onu da adam
iki bin on altı, iki bin yirmi dokuz sene olmuş.
vatandaş ne dedi? Hadi gelin bu sorunun cevabını.
öyle dedi işte, bilmiyorum.
dokuz senede olur tabii.
Mahke-, mahkemeye vermiş. Hayır, üç senenin içinde bozulmuş.
Ha, üç senenin içinde bozulmuş.
Gelir ve giderlerini içinden
Hadi arkadaşlar hadi.
O da şeye vermiş, mahkemeye vermiş işte.
suçladı, boşanma davasında ağır kusurlu sayıldı.
Mahkemede e, değiştirilmesini talep etmiş. Ama dinleyecek mi bakayım aldığı galeri?
Bilmiyor. Dinlemesi gerekir.
Neden?
Zaman öyle. Yarın ne olacağı belli değil.
Siz bilmez misiniz şimdi?
Niye?
Bilmemesi gerekiyor dedi.
Öyle konuşmuş.
Evet.
Biliyorum, bilmez olur mu? Mehmet'in
Hadi arkadaşlar hadi canlı yayına gelin.
Ben de her zaman
Beyza canlı.
Peki bilmemek boşanma sebebi mi? Gizlenmesi buna yok.
Boşanma niye boşanıyor? Ya para için niye boşanıyor? E boşanıyor tabii. Ne yapacak?
İzmir'de yaşayan kadın beraber çalışmalarına rağmen eşinin gelir ve gider işlerini tek başına yaptığını ve kendisine bilgi vermediğini söyleyerek boşanma davası açtı. Nafaka ve tazminat talebinde bulundu.
O çok yanlış.
Gizlemesinler. Ya ben sormadım, eşim de söylemediği için biz bu konulara çok şey yapmıyorum ama söylenmesi gerektiğini düşünüyorum.
O şimdi gizliyorsa han, hanım haklıdır. İstediğini yapabilir.
Her bir eşin nereye ne ödenmiş, ne miktarda ödenmiş bilmek hakkı. Aksi takdirde
Bak grip, grip vakası varmış.
Diğer
He?
Mutasyonlu grip vakası gelmiş.
Gerçekten faturaları mı ödüyor? Kumar borcunu ödüyor? Yoksa gizli bir birikim mi yapıyor? Bilmeyen eş için şüphe oluşturabilir. Mali konularda oluşan bu sadakatsizlik, bu güvensizlik de belli bir süre sonra evlilik birliğini çekilmez bir hale getirebilir. Siz ne kazanıyorsunuz biliyor mu eşiniz?
Bilirim.
Bilirim tabii ki. Yani neyin nereye gittiğini, harcandığını bilirim.
Aile Mahkemesi tarafların evlilik birliğinin belirtti, çifti boşadı.
Hadi arkadaşlar hadi, hadi.
Ancak iddialarını ispatlayamadığı gerekçesiyle kadının nafaka ve tazminat taleplerini reddetti.
Allah çok tabii. Bu, bu kim biliyor musun? Bu benim evimin direği.
Hemen söylüyorsunuz.
Tabii direği bu olmazsa ben yok. Hiçbir yere sığamam ben.
Eşler birbirine söylemeli çünkü saklamak şüpheye yol açar. Yani sizin eşiniz sizden saklasa şüphelenmez misiniz?
Söylemiyorsa bu evlilik sakat.
Bir iş var.
E, tabii ki başka bir işle uğraşıyor. Yani yasa dışı bir iş yapıyordur kesin.
Karara itiraz eden kadın Bölge Adliye Mahkemesi'ne başvurdu. Oradan da sonuç alamayınca dosyayı Yargıtay'a taşıdı.
Adalet onun şeyin biletini kesmesi lazım.
Ağır kusurlu olur. Eşini bir yerde yanıltmış oluyor. Güvensizlik olmuş oluyor.
Yüksek Mahkeme erkeği ağır kusurlu buldu. Kadının kişilik haklarının saldırıya uğradığına ve manevi tazminat isteyebileceğine hükmetti.
Kanun açıkça eşler evlilik birliğine güçleri oranında emek ve mal varlıklarıyla birlikte katılırlar. Bu nedenle eşler ne gelirlerini ne de giderleri gizlememeliler.
Yüksek Mahkemenin bu kararı benzer davalar için emsal olacak.
Hadi arkadaşlar, hadi canlı yayına Üç kişi olduk, hadi hadi.
Hava sıcaklıklarının düşmesiyle birlikte grip sezonu da açıldı. Mutasyonlu grip salgını H üç N iki virüsü dalga dalga yayılıyor.
Bak bak.
Acillerdeki doluluk oranı alarm veriyor. Peki bu süreçte hastalıklardan korunmak için neler yapılmalı?
Dedim bu havada kalabalığa girmeyeceğim fazla. Ben maske takmam lazım.
Hastanede kadın maske takıyordu gördün mü?
H üç N iki daha hızlı yayılmaya başladı.
O şey stajyer değil mi anne? Doktoru.
Vakaların artmasıyla acil servisler doldu.
Tam hastalık havası bu biliyor musun?
Tabii var. Yani sürekli görüyoruz zaten maske takanlar var.
Ben dün akşam çamaşır suyu beni,
Vay otobüste biri öksürdüğü zaman millet şey yapıyor biliyor musun?
çamaşır suyu beni etkiledi dün akşam.
Ha.
Ben dışarıdan böyle soğuk soğuk hava aldım ya, boğazlarım acıma başladı.
Sağlam vuracak gibi görünüyor. Aslında
Şey var ya hani fazla öksürüyorsan millet kaçınıyor biliyor musun? Laf söylüyorlar.
Dikkat et, maske al sen kendi yanına. Her zaman çapaya gidip geliyorsun. Tak. Ya da bez maskelerimiz var, onlardan da.
Ediliyor.
Maske takmak da zarar varmış biliyor musun sen?
Niye?
Erhan söyledi. Suzan teyzenin.
Ama bak iki üç sene maske taktık ya, ben o zaman hiç grip olmadım biliyor musun?
Ha? Vallahi
Vallahi dışarıdan virüs almıyorsun. Gerçekten öyle. Doğru yani.
Nefes darlığı ve hırıltı var. Astım benzeri bir tabloya yol açıyor bazen. Özellikle bu tablo bazen sinüzitle beraber.
Gerçekten ben hiç dışarıdan virüs almadım o zaman. Hiç grip olmadım o zaman. Hiç. Gerçekten koruyor insanı maske. Doğru yani.
Ha?
Gerçekten koruyor insanı maske. Başkası Başkası için öksürüyor.
Zararı da varmış ama. Ciğerlere hava gitmiyormuş.
Öksürüyor, tiskiliyor. Kim diyor onu? Doktor mu onu söylüyor?
Şey verdi. Erhan.
Doktor niye dakika bu doktorda maske vardı? Görmedin mi? Öyle bir şey olsa doktor niye gitmesin desin.
Kesinlikle zarar ederiz. Özellikle el hijyeni etmek lazım. Maske oldukça.
Bak el hijyen diye bak.
Aynen.
Otobüste bir yere gittin geldin.
Aynen benim karnım acıktı.
Hastaneye gittik geldik. Ercan sen ne zaman acıktın ya Allah aşkına?
Daha çok meyve sebze
Acıktı mı oğlum?
Hmm.
Havuç falan çıkarayım da.
Biz kaçta kahvaltı ettik Özlem? Dördü on geçe.
Dörtte, dörde on geçer.
Beşi on geçe, altıya on geçe. İki saat olmuş.
İki saatte insan acıkır mı?
Nereden yedide falan yeriz.
Genelde kan testleri veriyorum. Hani herhangi bir vitaminimde eksiklik var mı diye bakıyorum.
Hadi arkadaş hadi hadi.
Meyve yiyorum. Onun haricinde maske şu anda takmıyorum ama takılacak duruma geldiğini düşünüyorum artık çevrede.
Aydın'da yirmi yaşındaki genç kafede arkadaşıyla oturan on sekiz yaşındaki kız kardeşinin kafasına silah dayadı. Kameraya yansıyan o anlar polisi harekete geçirdi. Gözaltına alınan ağabey şaka yaptım diyerek kendini savundu.
Bu nasıl şaka?
İşte o görüntüler.
Ya, size yemek var da bana yok.
Önce kafasına tabancayı dayadı, sonra da eliyle vurdu.
Ben balkona çıkayım geleyim de bir nohudumu pişireyim.
Şaka yaptım dese de kız kardeşine zorbalık yapan ağabey
Şey, bize ne yemeği var?
Yayla çorbası var.
gözaltına alındı.
Başka?
Kapuska var bir kişilik. Bir de makarna var bir kişilik. Size yetiyor.
Makarna yok ya.
Görüntüler Aydın'ın Atalar ilçesindeki
Var.
Sonunu koydum da ben tencereye.
Murateli kamerasına yansıdı.
Tamam ben onun hepsini yemedim. Ben fil miyim?
on sekiz yaşındaki Eylül Ö, arkadaşıyla birlikte
Boşa.
O zaten şimdi bir tane şey yer, bir tane yemez.
oturuyordu. yirmi yaşındaki ağabey Murat Ö, yanında bir
Çorba yer bir tane.
Ha.
arkadaşıyla kafeye geldi. Kız kardeşinin kafasına dayadı, sonra da eliyle başına vurdu.
Hadi arkadaş hadi hadi hadi.
Kız arkadaş
Sosyal medyada hızla yayılan görüntü tepki topladı.
başı kız arkadaşının başına silah dayayan ağabey gözaltına.
Harekete geçen polis ekipleri ağabeyi gözaltına aldı. Yaptığı da savunması da tek sebepti. Savcıya verdiği ifadede şakaydı dedi. Kuru sıkı tabancanın kendisine ait olmadığını öne sürdü. Kız kardeşi Eylül ağabeyinden şikayetçi olmadı.
Balkona geliyor mu?
Hı hı.
Ne?
Balkona geliyor mu?
Ankara'da bir kişi eski eşinin arkadaşının oturduğu siteyi pompalı tüfekle bastı.
Hocam soğukta gitmesin uşak, elleri yeni ısıttı.
Sitede korku dolu anlar yaşandı.
Bakayım elleri oğlum.
Olayda iki kişi yaralandı.
Elleri soğuk görüyorum hocam. Ayaklarına baksana mı?
Sırtı terlemiştir.
Hayır ya, terlemedim.
Ne?
Canlı yayındayız ya, sus. Can, canlı yayındayız diyorum.
Ayaklarına bakıyorsun.
Hayır ya, şimdi baktım olsun.
Sırtın terledi mi yoksa oğlum?
Hayır ya.
Elleri soğuk gibi Ercan.
O canlı yayında ne yapıyorsun ya?
O terlemiş ya elleri oğlum. Allah'a.
Olay Ankara'nın Etimesgut ilçesi Yaprak Mahallesi'nde yaşandı.
Hani baktırır mıyım ben canlı yayında?
Hasan A isimli şahıs boşanmalarına neden olduğunu iddia
Sırtı niye terlemiş hocam?
Elleri üstücük.
ettiği eski eşinin arkadaşının oturduğu siteye
Niye terlemiş?
Elleri terli gibi geldi bana.
girdi.
E, elleri terler tabii, üstü başı örtük.
Tekrar telefonu çaldı benim. Ben dedi senin aracının oradayım, oraya gel dedi.
Hadi arkadaşlar canlı yayına gelin hadi.
Kadının oturduğu daireyi öğrenmek isteyen saldırgan site görevlileriyle tartıştı. Elindeki pompalı tüfekle rastgele ateş etmeye başladı.
Hadi ya gelin ya.
Görevliler araçların arasına saklandı.
Aracın arkasına geçtiğimizden e, zaten ateş etmesi bir olur. Saniyelik bir şey olur zaten.
Site sakinlerinin ihbarıyla bölgeye jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Saldırgan jandarma ekibine teslim oldu.
Jandarma ve güvenlik kuvvetlerimiz zamanında geldi. Tam zamanında iki dakika içinde burada oldular.
Ayaklarına saçma isabet eden iki site görevlisi ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Gözaltına alınan eski eş çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
İstanbul Başakşehir'de bir marketten alışveriş yapan grup kasada temassız ödeme yapacağız dedi. Esnafın dalgınlığını fırsat bilip çalıntı kartı bırakıp kaçtı. İşte o anlar.
Kartı böyle okutur gibi yapıp bırakıp kaçıyorlar.
Marketten alışveriş yaptılar, temassız ödeme yapacağız deyip çalıntı kartı bırakıp kaçtılar. İstanbul Başakşehir'de gerçekleşti dolandırıcılık. Beş kişilik gruptan ikisi gece saatlerinde markete girdi. Diğerleri dışarıda bekledi. üç yüz liralık ürün alıp kasaya yönelen şahıslar temassız ödeme yapacağız dedi. Şüpheliler market sahibinin dalgınlığını fırsat bildi, çalıntı olduğunu düşünülen kartı kasaya bırakıp kaçtı.
Ya hadi benim odaya gidelim ya.
O anlar güvenlik kamerasına yansıdı.
Bırakıp beni alıp eşeklerini alıyorlar. Peşlerinden koşuyorum. Tabi ulaştıkları bu şekilde e, kaçıyorlar.
Baba!
Market sahibi hemen peşlerinden koştu ancak yetişemedi.
Baba!
Şüphelilerden şikayetçi oldu.
Evet.
Benim odaya gidelim hadi.
Yani dolar yani belki iki yüz elli üç yüz lira rakam ama Yani bunu başka yerlerde yapabilir. Yani
Benim odaya gidelim.
Ne?
Benim odaya gidelim.
Git hadi şeyi aç da gel kameraya.
Niye?
İşte.
Burada mı durayım?
Oraya mı gidelim?
He.
Kuyumcu dükkanına silahla
Üşürsün o ara şimdi Ercan. Kalorifer yansın biraz.
Üstelik soyguncu altınların içinden kendi almadı.
Kuyumcu dükkanına çantası boş girdi, dolu çıktı. Üstelik altınların hiçbirine dokunmadan. Ordu'nun Fatsa ilçesinde soyguncu bu kuyumcu dükkanına girdi. Başında kask, elinde silah vardı. Önce kuyumcuyu silahla tehdit etti. Onlarca kişi dükkanın önünden geçerken o soygun planını uyguladı. Çantasını kuyumcuya verdi, vitrindeki altınları doldurmasını istedi. Kuyumcu söylenenleri yaptı. Altınları tek tek o çantaya doldurdu, sonra da teslim etti. Ama şüpheli son bir hamle daha yaptı. Yere yatmasını söylediği kuyumcuya ip ve bant fırlattı. Kendini bağlamasını istedi. Kuyumcu o komutu da yerine getirdi. Soyguncu ipin iyice düğümlendiğinden emin olduktan sonra arkasına bile bakmadan içinde beş kilo altınla dükkandan ayrıldı.
Kendini yollayan soyguncu.
Dakikalarca ipleri çözmeye çalışan kuyumcu sonunda kurtuldu, olayı ihbar etti. Polis soyguncuyu arıyor.
Sebze ve meyve fiyatlarını düşürecek yasa yolda. Hükümet hal kanunu ile ilgili çalışmalarını büyük ölçüde tamamladı. Aracıları ortadan kaldıracak ve fiyat istikrarını sağlayacak düzenlemenin yılbaşında meclise gelmesi planlanıyor. Yasayla dört önemli düzenleme hayata geçecek.
Komisyoncu ve geçilecek sebze
Ben arkadaşlar tuvalete gidip geliyorum. Bak tableti şuraya koyayım mı?
hal kanunu meclis yolunda.
Ha?
Tableti buraya koyayım mı?
Koy.
Esnaf işi bu sorun yaratmaz yani.
Telefonu bu yana alayım. Al.
İsteriz tabii çıksın her şey aynı yeşil olsun.
Nereye gidiyorsun?
Tuvalete. Çişim geldi.
Kamerayı mı açacaksın?
Çişim geldi.
Reklamı şey ayarlayacak mı size? Siz komisyoncu olsanız
Ne?
Çişim geldi.
Meyve ve üreticiden tüketiciye gelene kadar büyük fiyat farkı yaşanıyor.
Bakayım elleri oğlum. Sırtın terli mi bakayım gel.
İşte çıkacak hal
Değil ya, kamerada niye söylüyorsun ya?
Bir şey olmaz oğlum.
yasasıyla bu engellenecek. Artık ürünler üreticiden tüketiciye daha uygun fiyatlara gelecek.
Ateş su gibi olmuşsun.
Bir şey olmaz.
Şu anda gerekli olan pek kalmadı.
Bana de içi su bırak.
Fakat fiyatlar uçmuş gidiyor. Kivi var, kivi kırk
Ulan ne yaptırdın ya?
Burada satılıyor.
Şimdi gidecek bu.
Şey Bilgisayarı aç, aç istiyorsan kamerayı.
Bağlantı gidecek. Ha.
Ayaklarını ısınsın.
Tamam.
Şiiyette Bu dursun burada.
Kapatayım bunu.
Gelecek olan
Hocam burada bakarsın.
Ha, bundan mı bakarım?
Evet. Orası soğuk çünkü. Camı da kapat, kapıyı da aç.
Annem kızar.
Ha?
Annem kızar.
Kızmaz oğlum. Hadi.
Yetki belgesi askıya alınacak ve ticari faaliyetleri durdurulacak.
İşte geliş güzel fiyat konulmaz, denetim olur. Herkes emeğini karşılığını alsın yani. O kanun ona göre düzenlensin.
Akaryakıt düşmediği sürece bunun fiyatı düşmez.
Of.
Hanımefendi kanunuyla olacak bir iş değil bence bu. Yani önce gideceksin ki o komisyonla uğraşanları halledeceksin. Bunun fiyatı bu olsun, bunun fiyatı bu olsun. Hanımefendi şu mandalinayı yerinde bedava desinler, bu mandalinanın buraya on lira maliyeti var. Dediğiniz gibi ara, arabulucular olduğu sürece bu bu şekilde devam etmekte kalır yani.
Komisyoncu olmasa arada köylü bir kerem arada kalkacak.
Hal içinde komisyoncular arasında satış yasaklanacak. Zincir marketlere de direkt üreticiden ürün alması için kota getirilecek.
Şimdi cezalar ağır olursa yani öyle parayla da olmuyor yani. Muhakkak ki tutuklaman gerekiyor. O zaman aklı başına gelsin.
Adam on lira alıyor, ben diyor fiyat diyor şu kadar diyor. Şu kadar bilmem neyim var diyor. Bir dakika on lira alıyor, otuz lira satıyor, kırk lira satıyor yani.
Zaten üreticiler alıyor da araya kendi şirketlerini koyuyor, fiyatı artıyor.
Onlarsa iyi. Kitabını uydurmazlarsa.
Ben Adanalıyım, Adana'dan geldim. Burada üç katı, Ankara'da üç katı. Tabii daha yerlerde daha farklı. İstanbul, İzmir daha pahalı.
Yılbaşında meclise sunulacak tasarıya göre hallerde üretici örgütlerine yüzde yirmi beş yer ayrılacak. Bu örgütler hal kurmak isterse devlet ücretsiz arsa temin edecek.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da düzenlenen geleneksel Şükran Günü etkinliğine katıldı. İki Hindiyi affetti. Trump törende demokrat siyasetçilere sataşmayı da sürdürdü.
Geleneğini yerine getirdi, iki hindiyi affetti. A B D Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da geleneksel Şükran Günü etkinliğine katıldı. Her yıl olduğu gibi iki hindiyi affederek kesilmesini önledi. A B D Başkanı konuşmasında demokrat siyasetçiler Chuck Schumer ve Nancy Pelosi'ye de sataştı.
We call them Chuck and Nancy. But then I realized I wouldn't be pardoning them. I would never pardon those two people.
Beyaz Saray'da hindi affetme geleneği bin dokuz yüz altmış üçte başkan olan John Kennedy'den bu yana devam ediyor.
Elektrikli araçlar sık sık yangınlarla gündemde. İstanbul Esenyurt'ta akaryakıt istasyonunda şarja bırakılan bir elektrikli otomobil alev topuna döndü.
Elektrikli araç yandı.
Patlamalarla büyüyen yangından geriye demir yığını kaldı.
Elektrikli araç yanmış.
Şarj olurken alev aldı, patlamalarla yandı. Tehlikeli yangın İstanbul Esenyurt'ta kayda geçti. Elektrikli otomobil akaryakıt istasyonunda şarj ediliyordu. Araçtan önce dumanlar çıktı, kısa sürede alev topuna döndü.
Büyük bir patlama sesi geldi. Benzinlik olunca biraz da endişelendim. Araba kendi kendine patlamış galiba. Ama elektrikli arabaymış galiba. Bataryadan sanırsam bir sıkıntı çıkmış.
Alevler ard arda patlamalarla kısa sürede büyüdü. O anlar cep telefonuyla görüntülendi. İhbar üzerine itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Söndürülen elektrikli araba kullanılamaz hale geldi.
Elektrikli araç yanmış bak şarjdayken. Tehlikeli elektrikli araç.
İstanbul Ümraniye'de eline demir alan adam eşinin aracına saldırdı.
Sopa ile araçlara parçalanmış. Ercan sırtı su gibi ter Ercan.
Bu sırada kendisini uyaran komşusuna da sinirlendi.
Değiştir oğlum.
Hem komşusunun hem de eşinin aracının camlarını tuzla buz etti. O anlar var sırada.
Niye arabaya vuruyorsun lan? Hadi git bir daha vur bakayım arabaya.
Eline demir sopa aldı, eşinin aracına saldırdı. Yetmedi, tepki gösteren komşusunun aracına da zarar verdi.
Yapma oğlum yapma. Ara polisi.
Görüntüler İstanbul Ümraniye'de geçti kayda.
Ya.
Bir kişi eline aldığı demir sopayla bilinmeyen bir nedenden dolayı eşinin aracına saldırmaya başladı. Otomobilin camlarını tuzla buz etti.
Yapma lan! Niye arabaya vuruyorsun lan? Hadi git bir daha vur bakayım arabaya.
Komşusu duruma tepki gösterip uyardı. Öfkeli adam kendisini uyaran komşusunun aracına da saldırdı.
Anne hadi üstümü değiştir.
Arabayı parçaladı, sonra da gitti benim arabama
Anne.
Ercan üstünü değiştir de gel oğlum.
vuruyor.
Durmaya niyeti yoktu. Hem eşinin hem de komşusunun aracına defalarca vurdu.
Anne bir şey yapmışlar.
Seni var ya.
Dur hemen oku. Dur, dur.
Yapma lan!
Buna değil ya, bu değil.
Yapma oğlum yapma.
Buna yazmamışlar bile.
Ara polisi.
Hemen.
Lan yapma!
Hemen bak.
Yapıyorum fenomenliği. Ben seninle görüşeceğim oğlum.
İhbar üzerine polis ekibi geldi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Hello Ercan.
Vay be, arabayı iletmişler bak Ercan.
Amerika'dan. Amerika'dan baba. Amerika'dan adam izliyor beni.
İstanbul Beylikdüzü'nden gelen park olmaz belirten
Amerika'dan Hello Ercan yazmışlar bana.
Öyle mi?
cinsten bir sürücü
Gel hocam.
A- Amerika değil diye öyle.
motosikletiyle yatak taşıdı.
Nasıl?
Trafikte tehlikeye
Gözlüğün oraya otursun orada.
Nasıl Amerika değil?
Mersin'de adam da tozu dumana kattı.
Geçen gün de öyle yazdılar oğlum.
O görüntüleri
Terlememiş bu.
Ha?
sosyal medyada paylaşınca
Terlememiş baba.
Su gibi ter.
Hayır.
Ya kamerada.
Ercan gözlüğü oturdu oğlum.
Adam trafiğe aldırmadı, motosikletle yatak taşıdı.
Kapat şunu.